Sandalyeli olmadığımı bir tek Zehra ve ben biliyorum. Heh, onları kandırmaya devam edeceğim. Sandalye de eğlenceliymiş ama. Zehra, Zehra. Efendim. Ne yapıyorsun? Bak şimdi sana ne yapacağım. What? Oh! Yapma, yapma. Yapma diyorum. Bak sonra sandalyesiz olduğunu görürlerse. Ya yapmasana. Sandalyeli olduğuna inandılar. Sa- bari yalanını yürütmeye çalış. Yapma diyorum, hala yapıyorsun. Tamam duracağım ya. Birazcık daha yapayım. Bir dakika, çok eğlenceli, biraz daha yapacağım. Neden öyle konuşuyorsun? İşte bana ne, bana ne. O arkadaşım gibi konuşmak istiyorum, bana ne. Of tamam, zaten onu da zor kandırıyorum. Dur. Allah Allah ya, ben gidiyorum ya. Demek ki bize yalan söylüyorlarmış. İyi ki videolarını çekmişim. Zaten böyle bir şey olabileceğini tahmin bile edemezdim. Neyse ben gidip fotoğraf kayıtlarını arkadaşlarıma göstereyim. Gözlerime inanamıyorum. Nasıl böyle bir şey yapabilirler? Nasıl böyle bir şey yapabilirsiniz? Yok artık. Hemen size öğretmene söylemeliyiz. Siz de hemen kandınız ya. Ben de hemen kaçıyorum. <laughs> Demek ki beni kandırdın Zehra. Sen de kanmasaydın canım. Sen ne kadar kötü birisin. Böyle bir rezalet okulumda istemiyorum. Hemen okuldan eşyalarınızı toplayıp gidiyorsunuz. Zaten biz de sizin okulunuzu çok istiyorduk. Evet, görüşürüz. Hı, iyi ki gittiniz, iyi ki. Bu nasıl bir saçmalıktı? Ay evet ya, makyaj malzemelerimi çalardı zaten o kız. Tamam, sizler de sınıflarınıza geçin bakalım. Ders başlayacak. Melisa, neden hala öyle yapıyorsun? Özür dilerim hocam ama bağımlılık oldu. Allah.